Çocuklarda uyku apnesi erişkinlerdekinden biraz daha farklıdır. Genellikle çocuklardaki bir alerjik rinit veya nazal polip veya geçirilmekte olan sinüzitler bunların önemli nedenlerini oluştururlar ama hemen hemen %90 vakada bize çocuk geniz etiyle, horlamayla ve gece uyuyamamakla gelir. Beraberinde bademcik problemleri de buna negatif anlamda yardımcı olur. Yani geniz eti ve bademcik büyüklükleri çocuklardaki uyku apnesinin bir numaralı nedenidir. Bunlar da çocuk geldiği zaman genellikle zaten aile ya bu her gece horluyor hasta değilken bile ve yatakta devamlı dönüyor, terliyor, bir böyle koyuyoruz, öbür türlü görüyoruz yatakta gibi anlatır zaten. Yapılan muayenesinde de bakıldığında eğer çocukta bir enfeksiyon yoksa endoskopide, yani burun içerisinden baktığımız zaman özel borularla veya çocuklar için geliştirilen flexible hareketli endoskoplarla geniz bölgesinde genizi dolduran bir geniz etini görürüz. Geniz eti doğan her çocukta vardır aslında ama boyutu %5'tir, 10'dur, 15'tir, 20 değildir kapladığı alan. Biz zaten her geniz etini ameliyat etmiyoruz. %50'ye vardıktan sonra bu geniz etleri problem yaratmaya başlar çocuklarda ve beraberinde hem solunum hem de kulak problemlerinin ve bir çocuktaki üst solunum yolu enfeksiyon sayısının artmasında en önemli nedendir. Geniz etini alıp bademcikleri kimi zaman enfekte olmuyorsa küçültme, çok büyükse, ama bazen de çok küçüktür ama çok sık enfeksiyon geçiriyordur, alarak tedavi ettiğimiz zaman çocukların hem kulak probleminin ortadan kalktığını, enfeksiyon sayılarının 10'dan 3'e düştüğünü, yani %70 civarında azaldığını görüyoruz. Beslenmeleri, çünkü burundan solunum başladığı zaman çocuk burnundan soluyacak, ağzıyla da çiğneyebilecek, böylelikle beslenmelerinin düzeldiği ve boy attıkları, kilo aldıkları görülür. Onun için uyku apnesi olduğunu düşündüğünüz ya da her gece horlayan hastayı mutlaka kulak burun boğaz hekimi tarafından bir an önce muayene ettirip lüzumsuz yere çocuğun gece boyunca ızdırap çekmesini engellemek lazım. Son yıllarda biz radyofrekans cerrahisini kullanıyoruz. Radyofrekans cerrahisinde çocuklar çok rahat atlatıyorlar. Hele geniz etinde ameliyat olduğunu anlamıyor. Toplam 8-10 dakikalık bir operasyonla aynı gün taburcu oluyorlar ve sağlıklarına kavuşuyorlar.